Peki herkese merhaba arkadaşlar, ben Sefa. Ee, bugün yanımızda TheHamam'dan Mücahit var. Ee, bugün e, benim kanal e, değişiyor. Mücahit'le beraber yeniden ortak ol- olacağız. Ee, kanalımızın ismi Oyun Fedaileri olacak. Ee, Mücahit konuşmayacak mısın?
Çok hoştur ama ben ana.
Ee, siz de ee,
Oğlum gülsene. Komik. Komik de.
<laughs>
Ama komik de abi. <laughs>
Ee, siz de eğer daha güzel isim önerebilirseniz yorum yazabilirsiniz. Ee, Oyun Fedaileri iyi diyorsanız e, like atarak bizi onaylayabilirsiniz. Ee, evet Müco, şimdi konuşman gerekiyor ama.
Ee, ne konuşayım? Ee, biz eski arkadaşlarız yani. Öyle aramızda da bir sorun olacağını düşünmüyoruz. Hmm, ikimiz de küçüklükten beri oyun oynamayı seviyoruz.
Aynen.
Hmm, sonracıma yani bu kadar. Başka da bir şey yok.
Diyorsun. O zaman yavaş yavaş videoyu sonlandıralım arkadaşlar.
Diyoruz o zaman.
Ee, şu an bir süre video çekemeyebiliriz ama oyun fedaileri olarak değiştiğimiz zaman videoları daha düzenli olarak koymaya başlayacağız. Kendinize iyi bakın. Güle güle.